Mahmut Övür, Kandil'in tehlikeli oyunu. Türkiye-Suriye İç Savaşı'nın başlamasından bu yana kendisine kurulan bütün tuzaklara rağmen o savaşın içine sürüklenmedi. 2 milyona yakın mülteciye rağmen kendisini uzak tutmayı başardı. Şimdi yeni bir tezgahla o kirli savaşın Türkiye'nin içine taşınması isteniyor. Bunun için de DAEŞ belası kullanılıyor ve bu ne zaman yapılıyor? Türkiye DAEŞ'e karşı İncirlik üssünü kullanma kararı aldığı, içeride çok yönlü bir operasyon başlattığı ve onların internet sitesini kapattığı bir zamanda. İşin doğrusu bunu ne muhalefet partileri ne de onlara destek veren Doğan ve paralel medya görüyor. Görmedikleri gibi iftiraları da sınır tanımıyor. Açın o gazeteleri okuyun. Sabahtan akşama kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti düşmanlığı yapılıyor. Bir iki yazar hariç hepsi gözü dönmüş biçimde Suruç saldırısını bile hükümete mal etmeye çalışıyor. Hatta eski bir genel yayın yönetmeni ağzını açtıkça kin kusuyor. 300 bin insanın katili Esed'in yaptıklarını görmüyor, onun laikliğine övgüler düzüyor. Bırakın bazı diktatörlerinin laikliğini, o laikliğin Türkiye'de nasıl yasakçı olduğunu başörtüsü meselesini yaşayarak gördük. Türkiye'ye kurulan tuzak konusunda en tehlikeli rolü ise hiç kuşkusuz HDP'nin de sırtını dayadığı Kandil aklı oynuyor. Her defasında DAEŞ'i bahane ederek AK Parti'ye, Türkiye'ye saldırıyor. İşte uluslararası oyunun bam teli de burası. DAEŞ önemli bir sorun ama onun bahane edilmesi çok daha önemli bir sorun yaratıyor. Kobani örneğinde bunu yaşadık. Kobani üzerinden inanılmaz bir algı operasyonu yapıldı. O günden sonra da Kandil ve çevresinin ağzından savaşı başlatırız tehdidi hiç düşmedi. Seçim öncesi yaptıklarını bir yana bırakın, seçim sonrası yaptıkları bile bunu anlatmaya yetiyor. KCK son bildirisinde devletin yol, baraj ve karakol yapmasını savaş gerekçesi sayacağını açıkladı ve tehdit etti. Arkası da geldi. Iğdır'da, Ağrı'da, en son Kağızman'da onlarca araç ateşe verildi. Daha geçen yıl bunları yasakladığı halde başlatmakta sakınca görmedi. Şimdi de Adıyaman'da bir askeri, Suruç'ta iki, Diyarbakır'da bir polisi şehit ederek savaşı başlattı. Yani DAEŞ bahane, Kandil'in hesabı başka. Kandil bölgenin en önemli barış projesini konjonktürel fırsatlara feda ediyor. Cemil Bayık'ın önce halkı silahlanmaya çağırması, sonra da Öcalan'a özgürlük ve özerklik talebi bunu gösteriyor. Hani artık silahların devri bitmiş, siyaset dönemi başlamıştı. Kandil'in bu hesabını uluslararası güç odaklarının hesabından ayrı düşünmek mümkün mü? HDP ne yapacak? Bu durumda Türkiye toplumundan 6 milyona aşkın oy alıp meclise giden HDP'nin ne yapacağı dikkatle izleniyor. HDP'li aktörlerin derin bir paradoks içinde oldukları çok açık. Türkiye'lileşme sözleriyle silahlarından güç aldıkları Kandil arasına sıkışmış durumdalar. Kandil'e dur diyemedikleri için işleri zor. HDP'nin artık bahaneleri bırakıp siyaset üretmesi gerekiyor. Hem çözüm sürecini ihanet süreci olarak niteleyenlerin safında yer alıp o sürecin mimarını düşmanlaştıracaksınız, hem de kalkıp çözüm süreci neden yürümüyor diyeceksiniz.
Ayrıca siz seçimde halka yeni yaşam ve Türkiye'lileşme önermediniz mi? Peki bu tezler araçlar yakılarak şehir merkezlerinde maskeli Kalaşnikovlar gösterilerek, günahsız asker ve polisler öldürülerek mi gerçekleşecek? Medyayı her zaman kandırabilirsiniz ama halka asla. Eğer Türkiye halklarına hizmet edecekseniz şimdi tam zamanı. Çıkın ve bu kirli oyunu durdurun. Aksi halde tarih sizi affetmeyecek. Mahmut Övür, Sabah.